Günün sonunda boynunuz böyle kütük gibi mi oluyor? Başınızın ağrısı ensenizden mi başlıyor? Bunun suçlusu telefonunuz olabilir. Başınızı öne eğdiğiniz her an boynunuza beş kat daha fazla yük biniyor. Bir fizyoterapist olarak favorim olan iki rahatlama hareketini gösteriyorum. İlaçtan önce bunu yapın. Bir chin tuck, telefon boynu duruşun tam tersi. Başınızı eğmeyin, sadece çenenizi geriye doğru itin. Ensedeki uzamayı hissedin. beş saniye tutun ve bunu on tekrar yapalım. Sol omuzunuzu sabitleyin. Omuzunuzu aşağı doğru bastırın. Başınızı yana doğru eğin. Sağ elinizle başınıza nazikçe yardım edebilirsiniz. on beş saniye tutun. Kütük gibi olan kasınızın uzadığını hissedin. Sonra aynı şekilde sağ taraf. on beş saniye tutun ve bırakabilirsiniz. Bu iki hareketi kaydedin. Ağrınız başlar başlamaz bu hareketleri yapın. Omuzlarınızdaki yükten kurtulun.